Oyun Portal'dan ve Bılbıl TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Cannon Brawl oynuyoruz ve yanımda Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Gene kıyasıya bir kapışacağız değil mi senle?
Gözünü seveyim, o nasıl bir hoş bulduk demek ya. Çok ateşli geldin Sarp.
Aynen abi, biliyorsun Cannon Brawl'u ben her zaman çok severim abi.
Abi yapıştıracağız. Bu sefer farklı bir haritada oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorduk.
Aynen.
Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Challenge başlasın kardeşim.
Başlasın abi. Yalnız sanki burada kasacak gibi ya. Çünkü FPS'm 25 ya.
Kasmaz abi.
Bu oyunda nasıl 25 FPS alırım ya?
Abi o zaman taklaya geleceksin Sarp.
Aynen abi. İşte o yüzden diyorum ya abi, taklaya gelmek istemiyorum. Neyse zaten bu oyunda hiç konuşmuyoruz abi.
Değil mi? <laughs> Sadece bu oyunda konuşmuyoruz yani.
<laughs> Sıkıntı. Aynen. Hadi abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Şimdi şöyle üstü bir alalım. Şurayı bir patlatalım. Sen hemen kurulmaya başlamışsın kardeşim. Hayırdır?
Aynen abi, ayıp ediyorsun bak. Kurulmak bizim işimiz.
Evet abi. Sanki lahmacun bizim işimiz dermiş gibisin.
<laughs> Lahmacun bizim işimiz.
<laughs> Abi bitireceğim seni biliyorsun değil mi?
Abi dur.
Yapıştır. Evet şimdi şurayı bir açalım abi.
Aç abi.
Gözünü seveyim. 3 tane ev kurdum. Nerede bizim upgrade'ler? Nerede bu devlet? Evet şimdi.
Nerede bu devlet? Abi hiç konuşamıyorum.
<laughs> Niye abi? Hayırdır?
Abi panik yaptım.
Abi sen panik yaptıysan o zaman biraz sıkıntıdasın demektir.
E tabi abi.
Hop ne iş?
Ne zaman sıkıntıda olmadım ki gözünüz.
Abi ben oraya daha yeni yuva kurmuşum. Hemen niye sıkıyorsun ya? Evet şimdi. Senin şu şeyi ben bir alayım oradan. Ve şöyle bir uçuralım abi onu. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki şuradan olayı vereceğim abi ben sana.
Koruma lazım, koruma.
Abi vereceğim boruyu sana. Bu sefer boruyu vereceğim. Taklaya geleceksin Sarp.
Abi çok pis taklaya gelmeye başladım zaten.
Şöyle bir alayım abi ben şuraya. Evet abi ne iş? Evet güzel başladın Sarp yalnız ama alacağım abi oradaki senin olayına. Sıkıntı yok. Bunu da bir uçuralım. Şimdi bizim şöyle şuraya bir tane şey kurmamız lazım. Abi ne iş? Bir dakika dur. Sen çok deli bir şekilde olaya girdin ama.
Abi upgrade yap, gözünü seveyim.
Abi gözünü seveyim dur.
Evet şimdi şurayı bir alalım.
Çok hızlı geliştin abi sen, ne ayak?
Gözünü seveyim, alayım ben onu.
Abi o ne ya? Nefret ediyorum ya ondan.
<laughs> Abi şimdi şuradan sıkacağım.
Üçlü roket ha.
Aynen abi. Şimdi şöyle bir toparlayayım. Sen beni en son çok deli yenmiştin Sarp.
Aynen abi de bu sefer sakat. Bu sefer taklaya geldim.
Şimdi al abi şuradan. Oo lan ne iş? Burası kilitlendi. Şöyle ikinciyi bir atalım abi. Sen buradan bizi yemeye çalışıyorsun ama yemeçe yaptırmam kardeş.
Abi dur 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 dur, çok pis.
Buradan alacağım seni Sarp.
Çok pis taklaya geliyorum, dur.
Şimdi şurayı bir alalım. Şuradan bir tane sıkalım. Ve şöyle yapalım abi.
Abi taklaya geleceğim.
Bir dakika. <laughs> Abi bayağı bir çetin başladık olaya ya. Evet orayı alacağım. Çok güzel. Oo lan ne iş? Çok fena bombardıman yedim Sarp.
Abi ya şeyler engelledi.
Al bunu. Evet evet. Şunu ben bir temizleyeyim. Sen fazla olaya girdin abi orada. Of of of. Bir dakika. Bir dakika dur. Abi ben burayı da almam lazım.
Abi hayır dur. Hop. Çok pis tak.
Evet şimdi bunu alayım ben.
Ne olduk ya?
Sen orada bir bayağı bir olaya girdin Sarp. Evet çok güzel. O ne iş lan? Oraya ev mi kurdun sen? Alacağım o evi.
Abi dur şimdi dur. Gene konuşamıyorum ya.
Abi şurayı bir alayım. <laughs> Şimdi ben şuraya bir tane göndereceğim. Oo lan çok güzel yakaladın onu ha. Of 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 çok kötü bir yere attım ya. Dur lan dur. Kur şunu. Evet çok güzel. Şimdi şurayı bir toparlayalım kardeşim. Sen buradan hayırdır? Ne sıkıp duruyorsun kardeş?
Abi dur dur.
Evet, yukarıya alacağız. Çok güzel. Onu yeme. Sakın yeme onu. Onu sakın yeme abi. Of of of. Lan onu yeme be. Çok kötü oldu bu. Ben seni şurayı bir temizleyeyim ya.
Abi sen temizle orayı da.
Şunu ben şuraya doğru <laughs> yapacağım. Çok deli kapışıyoruz yalnız bu arada.
Aynen.
Altını ben bir oyayım seni ya. Sen orada çok fazla dallanıp budaklandın kardeşim. Evet şimdi.
Abi hadi.
Evet şurayı bir alalım. Of of of, çok fena yedim ya. Benim şurayı acilen bir temizlemem lazım. Evet işte bu. Çok güzel. Abi şunu tekrar bir alalım ya. Lan ne iş? Gene bak kaldık iki tane şeye ya. Al şunu, al şunu hadi. Şimdi abicim şuradan bir göndereyim. Şurayı da bir havaya uçurayım. İşte bu.
Oo çok kötü.
Çok güzel. Çok güzel abi. Üsttekiler bir şeyler yapacak artık. Hadi bakalım. Şuradan ev yapabilir miyim şuraya? Evet işte bu. Çok güzel. Evet şuraları güzel bir yontalım abi.
Çok kötü, çok kötü çocuklar, yapmayın.
<laughs> Evet bittin sen Sarp.
Vallahi bittik. Bittik, para da yok.
İşte bu.
Kaldı bir vuruş.
Abi işim bitti, gözünü seveyim. Ben sana ne dedim? Seni yiyeceğim dedim Sarp.
Abi çok pis taklaya geleceğim.
Çok deli geldim ben yalnız bak bu sefer. Ya gözünü seveyim, sen nereden atıyorsun o bozu ya? Ya hala burada çalışıyor ya, gözünü seveyim bir uç sen ya.
Abi.
Evet çok iyi.
Hata ettin abi.
Hata mı ettim kardeşim? Öyle mi diyorsun?
Aynen. Beni çok sinirlendirdin abi.
<laughs>
Yok be, ne siniri, taklaya geldim, gözünü seveyim.
Evet ben şuraya bir tane daha şey kurayım ya. Niye bekliyorum ki? Evet şu üstten alayım abi oraya. Üstten seni bir tıraşlayayım Sarp. Oo lan ne iş?
Ye onu abi.
Yiyeceğiz bunu. Gerçi şey engelleyecektir onu da. İşte bu. Çok güzel. Son anda be. Evet al abi burayı, al burayı.
İşte bu. Biraz da sen ye artık değil mi?
Oo, çok kötü. En önemli şeyler gitti.
Biraz da sen ye. Nasılmış bombardıman? Of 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 of, çok güzel.
Çok çok kötü.
Yapıştır.
Oo.
Bu da abi son damla ve Sarp'cığım taklaya geldin kardeşim.
Evet. Aynen abi. Abi.
Nasıl gittik ama?
Abi vallahi şu yani şu drilllerden hep nefret ettim. O altı kazıyıp özellikle bu yukarılı yerlerde, hani dağ olan, dağ değil de hani böyle işte hani havada olan yerlerde onu bir yapıyorsun abi. O böyle benim eleman aşağı düşüyor ve taklaya geliyor.
<laughs>
O yüzden driller çok sıkıntı abi.
Evet abi.
Evet. Gene 9 dakika sürdü abi.
Aynen.
Güzel bir mücadele oldu. Tebrik ediyorum.
Evet, kısa bir video oldu arkadaşlar.
Aynen.
Eğer isterseniz ara ara oynanış videolarını sunarız. Gerçi ara ara sunarız arkadaşlar. Yani bizim normal bir serimiz değil. Biz bunu çerezlik çekiyoruz.
Aynen.
Güzel de oluyor yani.
Aynen.
Aramızda güzel bir şekilde kapışıyoruz.
Aynen. Keyifli geçiyor.
Evet Sarp, bu sefer sen bittin abi.
Aynen. Bu sefer.
Bir önceki bölüm çok pis almıştın beni ama.
Aynen abi. Bu sefer de ben taklaya geldim abi.
<laughs> Aynen.
Neyse artık bir sonraki maçta var.
Bir sonraki bölümde artık bakacağız abi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.